Anam. Anam anam anam. Anam. Uykum geldi ya. Neyse gideyim yatayım. Ay. Aman boş ver. Şurada yatayım ya, bir daha yatak bozulmasın. Bir de onu düzeltmeye uğraşmayayım. Oy. Ay. Dur. Ya bir ödev vardı ya. O ödevi yapmam lazım benim ya. Of. Ya aman boş ver. Yarın yaparım ya. Şimdi ne uğraşayım ya gece gece. Ya şimdi o gıcığın teki hoca ya. Kesin bir şey diyecek ya. Of. Şimdi ona mı uğraşacağız arkadaş ya? Yok, yapmasak olmaz ki ya. Onun da iki günü var ya. Yarın yaparım. Oy. Ya şimdi bir şey bir şey der ya. Of. Ay, vallahi yaptım kurtuldum ödevi. Ay. Ya zaten ödev dediğim de çok büyük bir şey değilmiş ki arkadaş ya. Bir şöyle bir çizdim, bir çizdim, bir çizdim. Olay bitti ya. Neyse ya. Gideyim de yerime yatayım arkadaş ya. Bu ne böyle ya. Ya o bu değil de sanki bir şey olacak gibi bir his var içimde ya. Allah Allah. Neyse bir evzü besmele çekelim, olur biter ya.